Nanoteknoloji küçük çaplı bir bilim olsa da büyük bir potansiyele sahip.
The nano world is really its own world.
Nano dünyası gerçekten kendi içinde bir dünya.
It is a real area that's going to impact our lives.
O hayatımızı etkileyecek olan gerçek bir dünya.
Nanotechnology, in the simplest sense, is technologies built around materials that are scaled into the nanometer scale.
Nanoteknoloji en basitinden milimetrenin milyonda biri kadar bir alana sıkışmış materyallerin çevresinde seyreden bir teknoloji olarak tanımlanır.
A human hair is about ten thousand times bigger than the types of objects we're talking about.
İnsan saçı bu bahsi geçen nesnelerden on bin kat daha büyüktür.
Bu minik nesneleri çıplak gözle görmek imkansızdır. Nanoteknolojinin yapı araçları, atom ve molekülleri değişik yollarla tekrar yapılandırarak oluşturulan tüpler, kablolar, demir çubuklar ve parçacıklardan oluşur. Bu maddeler kırmızı kan hücresinin yaklaşık sekiz bin kat küçüğüdür.
Bunun en eğlenceli tarafı ayrı atomlar ve moleküller kullanılarak insan vücudu içinde ve dünya içinde etkin olabilecek oldukça minik aparatlar üretmek oluyor.
I think one of the most fun things to think about is the construction of tiny, tiny apparatuses using individual atoms and molecules to perform functions within the human body and within the world.
Bu görünmez materyaller inanılmaz şeyler yapmamızı sağlayacak. Belki de kanser tedavisini bile. Bilim insanları ilk olarak altını kullandı. Eğer altından nano boyutunda yuvarlar yaparlarsa, kan akışı içinde çözünen bu yuvarların vücutta serbestçe dolaşabileceğini fark ettiler.
Many of the physical properties we measure in bulk materials actually change quite remarkably if you shrink the size of the object down to the nanometer scale.
Dökme materyalde ölçtüğümüz fiziksel özelliklerin çoğunun aslında nesnenin boyutunu nanometre çapında küçülttükçe çok değişken olduğu görülür.
Minik altın yuvarlar tümör hücreleri tarafından emilir. Ardından araştırmacılar kızılötesi dalgalarıyla sıcaklık üreten altına vururlar.
The gold particles absorb the heat and become very warm, and the tumor will then decompose because of this additional heat.
Altın molekülleri sıcaklığı emerek ısınırlar ve tümör bu sıcaklık sayesinde dağılır.
Kanser tedavisi hala gelecekte saklı. Ama çok yakında nanoteknoloji bu yeşil devrimde büyük pay edinecek.
You can think about nanotechnology as being one of the greenest approaches to revamping the infrastructure of our world.
Nanoteknolojiyi dünyamızın altyapısını yenilemek konusunda en yeşil yaklaşım olarak düşünebilirsiniz.
Bilim insanı Diana Hafaka, nicem noktaları denilen nano parçacıklarını kullanan üstün etkinlikteki güneş hücrelerini kullanıyor.
We're talking about being able to double the efficiency of a solar cell based on the use of quantum dots.
Nicem noktalarına dayanan güneş hücrelerinin etkinliğini ikiye katlamaktan bahsediyoruz.
Bu yeni güneş hücresinde nicem noktaları insan saçının binde biri boyutunda. Bir nokta ışıncık denilen küçük ışık parçalarını emerek elektrik akımı yaratmak için iki ila üç elektron üretir. Bu standart bir güneş hücresinden alınan verimin iki katı. Eğer bu nanoteknoloji ucuz ve etkili olduğunu kanıtlarsa, güneş enerjisi pek yakında fosil yakıtlarla yarışabilir. Aynı zamanda bilim insanları nanoteller denilen görünmez araçları kullanarak arabanızdaki titreşimlerden meydana gelen enerjiden yararlanmak adına geliştirilen değişik bir yeşil teknoloji üretmekle uğraşıyor.
The wire will vibrate with the car and actually harvest that what would otherwise be waste vibrational energy and turn it into electricity.
Teller arabayla birlikte titreşir ve normalde boşa giden titreşim enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür.
Diğer bir heyecan verici nanoteknoloji bilinen karbon elementinden gelir.
Carbon nanotubes are made out of a, a specialized uh, hybrid molecule where each carbon atom has a double bond to its nearest neighbor, and so that makes it particularly strong.
Karbon nanotüpleri, her bir karbon atomunun komşusuyla çift bağ kurduğu ve bu şekilde son derece güçlendiği özel hibrit molekülünden yapılır.
Carbon nanotubes are a hundred times stronger than steel.
Karbon nanotüpleri çelikten yüz kat daha kuvvetlidir.
Görebilmek için fazlasıyla küçük olsalar da karbon nanotüpleri herhangi bir materyalin oranına göre fazlasıyla güçlüdür. Karbon nanotüplerle ilgili en can alıcı planlar bizleri yepyeni dünyalara götürür. Bir uzay asansörü, insanlar ve maddeler için uzaya yolculuk anlamına gelir. Ultra hafif materyaller son derece güçlü bantlar yapmak için kullanılırsa bu asansörü destekler. Bu arabalar belki bir gün uzay ve yeryüzü arasında gelip gidecek. Asansör çok fazla güç harcayan roket atımının sonu olabilir.